They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone.
Yasak Elma dizisi yeni bölümde neler olacak? Nadir diziden tamamen ayrıldı mı? Halit eski gücünü tekrardan nasıl kazanacak? Şahika'nın sonu mu gelecek? Lila ve Yiğit tekrardan sevgili olacaklar mı? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Şahika'nın diziden ayrılmasını istiyorsanız ve ayrıca Kaya ve Ender aşkı devam etsin diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişiyiz görelim. Yasak Elma dizisinin yeni bölümünde Halit'in bütün mal varlığını kaybettikten sonra Halit bunu kaldıramayacak ve bütün kaybettiği malları geri alabilmek için elinden geleni yapacak. Hatırlarsanız önceki videomuzda biz Halit'in mal varlıklarını kaybedişinden sonra eski dostlarının yanına gideceğini ve onlardan yardım isteyeceğini söylemiştik. Sonuç olarak dediklerimiz çıktı. Halit eski dostlarının yanına gidecek ve onlardan kendisine yardımcı olmalarını isteyecek. Halit'in yüzüne ilk başta bazı kapılar kapansa da sonradan Halit'in bazı dostları ona yardım edecek. Halit ise can ve baş ile çalışıp eski kaybettiği malları geri kazanmak için elinden geleni yapacak. Ama Halit'in tekrardan eski gücünü kazanması biraz zaman alacak. Önceki bölümümüzde de dediğimiz gibi Nadir diziden tamamen ayrıldı. Sebebi ise dizideki rolünün fazla kalmamasıdır. Nadir'in gidişi ise en çok Ender ve Yıldız'a yaramıştır. Çünkü eğer Nadir diziden gitmeseydi Yıldız'ı kendisiyle evlenmek zorunda bırakacaktı. Ayrıca eğer Yıldız onunla evlenmeseydi Nadir Ender ile olan ortaklığı sonucu maddi yönden Ender'in çöküşüne ön ayak olacaktı. Şahika'nın Nadir'e oynadığı son oyun ile artık tamamen Şahika için de bir sonuna yaklaşacağını belirtelim. Çünkü Nadir'e olanlar ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak ve bütün gözler Şahika'nın üzerinde olacaktır. Ayrıca Nadir'in bütün malları da büyük ihtimalle Yıldız'a kalacaktır. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Eğer Şahika Nadir'i zehirledikten sonra sahte belgeler ile bütün malları ele geçirirse Kaya ve Ender'i de kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Şahika Ender'in en son kendisini iş yerinden kovması sonucu bunu unutmamış ve geri dönüşünün acı olacağını söylemişti. Yiğit ise Halit'e olanları duyunca çok üzülecek ve Lila'nın zor günlerinde onun yanında olmak isteyecek. Lila ilk başta Yiğit'e karşı biraz öfkeli olsa da sonradan onun bu öfkesi yerini aşka bırakacak. Çünkü ikisi hala birbirlerini çok sevmekteler. Önümüzdeki bölümlerde onların da tekrardan sevgili olacaklarını söylemiş olalım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.